Ulan videoyu başlatmayı unutmuşum ya. Günlük kasayı açtık amına koyayım. Neyse arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Promokod kısmına TÜRKGÜCÜ yazıp günlük kasanızı alabiliyorsunuz. Biliyorsunuz zaten bunları. X P kutusunu açmadım bak. Oğlum videoyu nasıl başlatmayı unuttum ya. Oğlum bu ses ne amına koyayım? Azalt şunun sesini. Cel- cellat demek bu arada. Şunun anlamı cellat demek. Bir yandan da şu siteyle konuşuyorum ya. Oğlum benim on iki bin tane şeyim var. Bunlar ne boka yarıyor bilmiyorum. Neyse biz şey yapalım ya. Savaşlara girelim. Bunları sat abi. Okey. Ne var? on dolar diyor. otuz beş dolar gel bakayım. Ama çok mu kasa var? Ya bir bekleseydiniz kanka beni. Ne var? on yedi. Gel girek ya buna. Ya şimdi bir tane siteyle konuşuyorum. Adamlar kanka her hesabınız için size iki dolar verecek. Ama şöyle bir şey var. Adamların bana sunduğu fiyat çok düşük. İnanılmaz düşük yani. Hani ya sizin için kabul edeceğim. Ananı sikeyim, adam yıldız çıkarttı. Gerçi ucuz kasadan çıkarttı ya. Çok pahalı değildi bu, on dolar yok beş dolar olmuş. Oğlum bu on dolardı lan en son. Bayağı düşük fiyatı. En son dediğim de ilk geldiği zaman herhalde, öyle hatırlıyorum. Kaybettik bunu bu arada. Net kaybettik. Gerçi kazandık mı? iki dolarla kaybettik. Okey ya. Sağlam bir şey var mı? otuz dolar diyor da underdog. Underdog'a girmem abi. Ben şanslı bir insan olduğum için. yirmi beş dolar diyor. dört kişilik ananın amı. bir buçuk on altı gel. Underdog ama girelim ya. sekiz kasa okey. Ario Skins Army. Okey. Berabere. Oğlum ne kadar çirkin kasa koymuşsun şuraya ya. Geri zekalı herif ya. Bu kasalar ne amına koyayım ya. Kazansam bile şu para çıkmayacak ya amına koyayım. Baksana gelen itemlere bak. Senin açtığın kasanın amına koyayım ya. Salak herif ya.
Baksana kanka. on beş dolar kazandık. on altı dolar zaten. Senin ananı sikeyim yani. Bir de siktik çocuğu. Geri zekalı ya. Abi insanlarda hiç mi akıl yok ya? İşte dal yarak dal yarak. Sat şunları ya. Kasalar koymuş. Tilt etti bak beni. Aha gel buraya. Ya bir beklesenize kanka. Aa kuş taşak. Bu benim lan. Neyse. Var mı şöyle normal insanların? Aha. Kasa mı? yirmi bir kasa mı? Abi. Ben bunu bekleyemem. Kesin gitsin, kazanıyorsam da kazanırım. Kaybediyorsam da kaybederim ya. Onu bekleyemem yani. elli tane kasa koymuş eleman ya. Şaka mı kanka? Bir de ucuz ucuz kasalar koymuş. Kazansam bile onun parası gelmeyecek ya amına koyayım. Bekleyemem yani. Ben yapayım abi. Ben yapayım kanka. Var mı böyle bana yan bakan? Var mı lan sağlam bir kasa? Var mı şöyle normal düzgün bir kasa? Gel abi şundan on tane koyayım ama. Şundan da bir beş tane koyayım. Gelin bakalım. Underdog değil. İki kişilik normal. Herkes açık. Normal abi. Gel abi. Gelin bakalım. Normal acaba insan gelecek mi lan? İlk defa yapıyorum bu arada. Hayatımda ilk kez kasa savaşı başlıyorum bu arada arkadaşlar. İlk kez. Hayatımda ilk kez bak. Normalde hiç yapmadım. Sitelerde ben normalde oynamıyordum. Ama daha karlıymış ya. Onu fark ettim. Kimse gelmeyecek galiba ya. Bot çağıralım mı? Diyeceğim de. Bot nasıl çağıracağım onu da bilmiyorum ki. Kendi kendine geliyordur herhalde ya. Hadi kanka. Bot çağıracağım ya. Mecbur. Kimse gelmiyor kanka. Okey. Hadi bakalım. on beş kasa var. Normal açtım ha. Underdog bakalım değil. Berabereyiz. Bu arada bu fiyatlar çok kötü ha. İyi bir şey gelmesi lazım. Şu an mesela fena zarardayız yani. Şöyle düşünün. altmış yedi dolar verip bakın şöyle düşünün. altmış yedi dolar verdim mesela ben bu kasaların hepsine. O da altmış yedi dolar verdi. Yani şu an ortada yüz otuz beş yok. yüz otuz dört yok. yüz kırk dolarlık falan bir kasa var. Ben kazansam bile altmış yedi doların üstünde olması lazım ki benim bir karım olsun. Anladınız mı? Eğer altmış yedi doların üstünde bir kazanç olmazsa ben de kaybediyorum. Hani çok kar, çok kaybetmiyorum ama kar da etmiyorum yani. O yüzden ikimizin çıkarttıklarının toplamının buradan yüksek olması lazım.
Hani zaten kişi başı bu kadar veriyoruz. O bu kadar veriyor. Ben de bu kadar veriyorum. Kim daha çok kazanırsa bütün itemleri alıyor. Anladınız mı? Onun itemlerini de ben alıyorum mesela. Ama ikisinin toplamı şunun üstü olması lazım. Yoksa yani ben de zarar ediyorum. Mantıklı olmuyor. Ve galiba kaybettik. Gerçi adam elli tane. Ooo, yarrağı yedik. Adam vay ananı sikeyim be. Lose abi. Ah, kaybettik. Oğlum bu bu kadar artmış mı lan? Bu bayağı ucuz değil miydi ya? Yok, gel gel. Lose aldık. Baksanıza yirmi iki dolarlık item çıkartmış kanka. Ben bir daha açmayacağım abi. İnsanların içine gireceğim. Aha gel bakalım. Kaç kasa? altı, okey. T M K Skins. Okey. Bu büyük ihtimalle şey. İçerik üreticisi falandır. Yani beni sikiyor. O da bir YouTuber falandır ya. yirmi dört dolarlık. Ne amına? Oğlum bu çocuk benim underdog. Yok normal ya. Raydık beyler lose. Çok sağlam bir şey. Oo oğlum çocuk mahvetti beni lan. Çocuk var ya büyük mahvetti amına. Oha. Oğlum adam ne yaptı lan bana? Şaka mı kanka? Adam yok etti bizi amına koyayım. Vay amına koyayım ya. Al senin olsun ya. Gel. Oo. üç kişilik yetmiş sekiz dolar kişi başı. Hem de beş kasa güzel. Hadi bakalım. Savage seni biz götten sikeyim. Underdog arkadaşlar. Yani kötü itemi çıkaran kazanıyor. Mesela şu an ben kaybediyorum. Ananızın amı. Kanka ben niye iki sene yıldız falan gelmesi lazım ki kazanayım. Yok ya lose. Bu eleman kazandı. Bot kazandı. G G. Baksanıza. Faktörünü atıyor amına. Üçlü kaybetti. Ben de kaybettim. Baksana. yirmi dört dolarlık item çıkarttım. Senin ananı s**. Bunları da satalım abi. Boş boş. bir dolar. Bugün sağlam adamlar var ha. beş dolar. Senin gel beş dolarını alayım ya. Ben niye giremiyorum hiçbir yere? on dört dolar diyor. dört kişilik siktir git. Ananın amı. Bak YouTuber mesela. Gelin lan. Gelin lan. Korkanın çocuğu olmaz kardeşim. Hadi bakalım. İki kasa.
Oğlum para bitti lan. Kazanırsak çok iyi olacak. Hadi bakalım. Kanka oraya kimse gelmez. Sen YouTube şey atsana. Bot atsana oraya. Oraya kimse gelmez kanka ya. Hadi kanka. Bot at artık. Anana söveceğim yoksa. beş saniye içinde bot atmasan anana sövüyorum. beş dört üç iki bir. Hadi kanka ya. Bak videonun başlığı çıkmıştı ya. iki bin dolarlık savaşına girdim diye. Hadi de kanka. Sen ananın amını sikeyim ben. Geri zekalı. Neyse. Gel buraya. Vay amına koyayım ya. Gelin birkaç tane kasa açıp kapatalım ya. Ne abi? En azından paramız kaldı ya. Bize de bitirdi yüzde otuz üç şansla. Bir tane şunu açalım. Bu hep hep lose kanka bu ya. Hep lose yani. Ben buradan kazandığımı hatırlamıyorum ya. Başka bir şey açacağım. Burayı hiç sevmiyorum. Var mı düzgün bir yer? Hafif de pahalı olsun ya. Şundan açalım bir tane mesela. Yok kötü. Gerçi minimal wear. Gerçi yine zarar ya. Bayağı zarar. Pahalı mıydı lan bu? Pahalıymış. Bayağı amına koyayım. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bedava kasayı almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.